Milli takıma Emre hayırlı ve uğurlu olsun. Hocam adam olacak çocuk neyinden belli olur? Gözlerinden. Bu da ayaklarından belli oluyor. Nasıl ama teşhis?
O anı hatırlıyorsunuz, öyle değil mi? Tamam demiştik. Sonunda bizden de bir dünya yıldızı çıkıyor. Ama o an aslında sonun başlangıcıydı. Onlar milyonların hayalini omuzlarında taşıyan harika çocuklardı. Manşetleri süslediler, yerli Messi ilan edildiler. Ama bugün hikayeleri birer başarı öyküsü değil, birer ibret vesikası. Peki suçlu sadece onlar mı? Yoksa biz elimizdeki elmasları kömüre çeviren zehirli bir sistemin parçası mıyız? Bu videoda sadece kaybolan isimleri değil, onları yutan o karanlık boşluğu, yetenek ihanetini konuşacağız. Futbol, ayakla oynanan ama beyinle kazanılan bir oyundur. Ve Emre Mor, ayakları Ferrari, beyni ise henüz ehliyet almamış bir sürücü gibiydi. 1997 Danimarka doğumlu bu genç adam, topu ayağına aldığında fizik kurallarını bükebiliyordu. 16 yaşında yerel bir kulüpteyken okulu bıraktı. Bu ilk büyük kumardı. Ailevi sorunlar, babasıyla olan kopukluk onu dış dünyaya ve arkadaş çevresine karşı savunmasız bıraktı. Futbol onun için bir kaçış biletiydi ve bilet ona en büyük ikramiyeyi vurdu. Borussia Dortmund. Thomas Tuchel gibi bir taktik dehasının eline düştü. Ama Emre Dortmund'u bir okul değil, bir şov sahnesi zannetti. O zamanki menajeri Emre'nin mentalitesi değişmezse Türkiye'ye 30'undan önce ancak tatile gelir diyordu. Ne yazık ki haklı çıktı. Ama tahmininden çok daha erken. Emre Mor Almanya'da sadece bir yıl dayanabildi. Disiplin, taktik sadakat ve takım oyunu. Bunlar Emre'nin lügatında yoktu. O mahalle maçındaki sahibi topu alan çocuk gibi oynamak istiyordu. Bu yüzden de Celta Vigo tarihinin en pahalı transferi olduğunda bile değişen bir şey olmadı. Galatasaray, Fenerbahçe. Ona uzatılan her el aslında birer şans değil, birer kumardı. Ve kumarda kasa her zaman kazanırdı. Emre de bu yüzden kaybetti. Bugün Emre Mor denince aklımıza dünya yıldızı değil, yönetilmesi imkansız bir yetenek olarak geliyor. Buradan çıkaracağımız ders ise çok net. Yetenek sizi zirveye çıkarır ama orada kalmanızı sağlayan tek şey sizin karakterinizdir. Peki ya yeteneği karakter değil de doymuşluk bitirirse? Buradan bir parantez açalım. Herkes Cristiano Ronaldo olmak zorunda mı? 40 yaşına gelip hala sabah 6'da buz banyosu yapmak, her gün aynı disiplinle yaşamak, bu insanüstü bir adanmışlık. Efsanevi futbolcu Wesley Sneijder'in bir itirafı vardır. Sabaha karşı partileyip ertesi gün Şampiyonlar Ligi'nde gol atabiliyorsam neden kendimi daha fazla zorlayayım ki? Batuhan Karadeniz tam olarak bu sorunun vücut bulmuş haliydi. Daha yaşı henüz 16 iken Beşiktaş'ın en genç golcüsü oldu. Fiziği bir gençten ziyade gladyatörü andırıyordu. Biz onu Türk futbolunun gelecek 15 yılındaki santraforu diyorduk. Bosna maçında omzu çıktığında hepimizin içi cız etmişti. Çünkü o omuzda milli takımın yükü vardı. Ama Batuhan o yükü taşımak istemedi. O yetinmeyi seçti. Mustafa Denizli, Fatih Terim, Şenol Güneş, Türk futbolunun baba figürleri bile onu yola getiremedi. Çünkü sorun hocalarda değil, sorun Batuhan'ın içindeki o yeterli duygusuydu. Neden daha fazlası için acı çekeyim diye düşündü. Alt liglerde kral olmak, Süper Lig'de prens olmaktan daha kolaydı. Aslında çoğu kişi Batuhan'ı tembellikle suçlar. Ama belki de Batuhan'ın sorunu tembellik değil, Hedefsizlikti. Ulaşacağı her şeye çok erken ulaştığını hissetti. Bu yüzden de 31 yaşında futbolu bıraktığında geriye attığı gollerden çok ya çok çalışsaydı sorusu kaldı. Şimdi biraz duralım. Çünkü bu hikaye diğerlerinden biraz daha farklı. Bu bir başarısızlık değil, bu bir kurban hikayesi. Muhammed Demirci. Henüz 10 yaşında Beşiktaş Minikler takımında bir televizyon programı iyi niyetli olduğunu sanarak bir çocuğun hayatını nasıl karartabilir? İşte tam da böyle. Ona Türk Messi dediler. 12 yaşında Barcelona kapısına kadar gitti ama gitmesine izin verilmedi. Federasyondan özel izinler, 10 yıllık sözleşmeler. Ergenliğe bile girmemiş bir çocuğun sırtına koca bir camianın beklentisini yükledik. Tesislerde onu izlemek için turlar düzenlendi. Bir çocuk antrenmana çıkarken acaba bugün Messi gibi miyim diye düşünmekten futbol oynamayı unuttu. Fiziksel gelişimi tamamlanmadan A takım canavarların arasına atıldı. O devasa formanın içinde kayboldu Muhammed. Dürüst olun, 12 yaşında sizin hakkınızda gazeteler dünyayı kurtaracak çocuk diye yazsa siz normal kalabilir miydiniz? Elbette kalamazdınız. Muhammed de bu yüzden kalamadı. Beşiktaş formasıyla sadece 18 maça çıkabildi. Sonrası alt ligler ve derin bir sessizlik. Çünkü biz Muhammed'i izleyemedik, biz Muhammed'i tükettik. Bazen de düşman içeride değil, kaderin ta kendisindedir. Bursaspor'un şampiyonluk mucizesinin prensi Sercan Yıldırım. 17 yaşında Manchester United ve Monaco scoutların defterindeydi. Hızlı, patlayıcılığı, sanki bir video oyunundan fırlamış gibiydi. Ama insan vücudu bir makine değildir ve psikoloji kastan daha kırılgandır. Sercan, şöhretin o parlak ışıklarına çok erken tutuldu. Sakatlıklar, yanlış transfer zamanlaması ve Galatasaray'da yedek kulübesine hapsolmak o patlayıcı gücü söndürdü. Benzer bir senaryo yıllar sonra Trabzon'da da sahnelendi. Abdülkadir Ömür, namı değer Trabzonlu Messi ve o zamanki şartlarda Manchester City'nin masaya koyduğu rakam 23 milyon euro. O dönemin başkanı bu rakama kesinlikle satmam demişti. Belki kulübün menfaatini düşündü, belki taraftar baskısından korktu. Ama sonuç ne yazık ki hüsrandı. Menisküs sakatlığı. O sakatlık sadece Abdülkadir'in dizini değil, hayallerini de kopardı. O sakatlık olmasaydı cümlesi bugün Abdülkadir'in kariyer özeti haline geldi. 23 milyon eurodan Hull City'nin rotasyon oyuncusuna düşen bir grafik. Bu sadece oyuncunun değil, Türk kulüplerinin satmayı bilmeme hastalığının da bir sonucudur. Bir futbolcunun en büyük düşmanı bazen ne yeteneksizliktir ne de bir sakatlık. Bazen de en yakınlarından gelir. Ali Akman, Ayhan Akman'ın yeğeni, doğuştan futbolcu. Bursaspor'da harikalar yaratırken kariyer planlaması duygusal kararla yapıldı. Frankfurt'a kaçar gibi gidişi Bursaspor camiasının ahı. Peki ya sonuç? Frankfurt formasını terletemeden kiralık dönemler ve kayboluş. Benzer bir hikaye Halil Dervişoğlu için de geçerli. Babasının menajerliğinde bir aile şirketi gibi yönetilen kariyer. Brentford, Twente, Galatasaray, Burnley ve Hatayspor. Sayarken yorulduk, öyle değil mi? Halil oynamaktan yorulmadı çünkü oynayamadı. Sürekli kulüp değiştiren, kök salamayan bir yetenek, rüzgarda savrulan bir yaprak gibidir. Yetenekli mi? Fazlasıyla. Ama istikrar yoksa yetenek sadece istatistik kağıdında bir detaydır. Aslında baktığımızda liste o kadar uzun ki Recep Niyaz, Alex'in veliahtı dendi, fiziki yetersizlik altında ezildi. Emre Çolak vardı Galatasaray'da. Bir dönem parladı, Deportivo yaptı ama istikrarı asla yakalayamadı. Atınç Nukan vardı. Leipzig 6 milyon euro verdi ama o devasa cüsse o dizlere ağır geldi. Ve şimdi sırada yeniler var. Yusuf Demir, Mustafa Kapı, Ömer Faruk Beyaz ve hepsi Avrupa hayaliyle erkenden yuvadan uçtu. Sonuç mu? Büyük bir kısmı geri döndü veya alt liglerde kayboldu. Bazen acele etmek hızlı varmak anlamına gelmiyor. Bu videoda anlattığımız ondan fazla ismin ortak noktası ne biliyor musunuz? Hepsi fazlasıyla yetenekliydi. Hatta bazıları dünya çapındaydı. Ama Türkiye'deki bu futbol iklimi yeteneği beslemek üzerine değil, yeteneği hemen tam şu an tüketmek üzerine kurulu. Çünkü biz toplum olarak sabretmeyi bilmiyoruz. Bizler 16 yaşındaki çocuğu omuzlara alıp 18 yaşında hata yapınca yere çalmayı seviyoruz. Medya, menajerler, aileler ve kulüpler. Bu bir suç ortaklığı. Sizce bu listedeki en büyük kayıp kim? Veya şu da vardı unuttum dediğiniz isimler kimler? Yorumlarda tartışalım. Daha fazla içerik için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Zira bizim gibi yeni kanallar için bu çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Futbolda kalın.